Sayın Cumhurbaşkanım, 65. Cumhurbaşkanlığı Kupası koşusuna katılacak olan 3 ve daha yukarı yaşlı İngiliz atları çim piste çıktılar. Arz ederim. Sayın Melih Taş Bey'in 1 numaralı Fernando isimli atı Halis Karataş'la. Sayın Volkan Ekinci'nin 2 numaralı Grand Ekinoks isimli atı Süleyman Aktı'yla. Sayın Sadık Eliyeşil'in 3 numaralı Ultramar isimli atı Selim Kaya'yla. Sayın Fikret Ceylan'ın 4 numaralı Sufi isimli tayı Bekir Gökçe'yle. Sayın Ateş Saltukoğlu'nun 5 numaralı Baknel isimli tayı Arslan Birdal'la ve Sayın Müjdat Gider'in 6 numaralı İhsan Sultan isimli tayı Fuat Çakar'la 65. Cumhurbaşkanlığı Kupası koşusuna katılacaklar. Sultan starttaki yerini aldı. 5 numaralı Baknel de kulvarındaki yerini aldı. Box'ın dışında yalnız 1 numaralı Fernando var. Ve şimdi Fernando giriş hazırlığı yapıyor. 3 numaralı Ultramar, 2 numaralı Grand Ekinoks, 4 numaralı Sufi, 6 numaralı İhsan Sultan ve 5 numaralı Baknel starttaki yerlerini alan safkanlar. 1 numaralı Fernando'yu bekliyoruz. 65. Cumhurbaşkanlığı Kupası koşusunun başlaması için ve box ilgileri 1 numaralı Fernando'yu yedekledi. Kulvarına çok yakın safkan. 2400 metre mesafe ve çim pistte bu altı safkan Cumhurbaşkanlığı Kupası koşusunu kazanabilmek için mücadele verecek. Ve gözleri örtüldü 1 numaralı Fernando'nun, kulvarına çok yakın. Ve Fernando da starting box'taki yerini aldı. Atlar start hakem emrine girdiler. Start verildi ve 65. Cumhurbaşkanlığı Kupası koşusu başladı. 6 safkan için toplu bir çıkış oldu. 6 numaralı İhsan Sultan hemen öne hamle yaptı. Liderliği aldı. Koşuyu süratlendirip yaklaşık 2 boy kadar fark yaparken ikinciliğe Grand Ekinoks sokuldu. Bunun 2 boy kadar gerisinde 3 numaralı Ultramar'ı. Ultramar'ın 1,5 boy kadar gerisinde 4 numaralı Sufi'yi. Sufi'nin de 2 boy kadar gerisinde 1 numaralı Fernando'yu izliyorum. Bunun da 1,5-2 boy kadar gerisinde 5 numaralı Baknel sırasıyla koşunun son 2000 metre start yerine doğru gidiyoruz. 2 boy farklı liderliğini 6 numaralı İhsan Sultan yine koruyor. 2 numaralı Grand Ekinoks ikincilikte. Grand Ekinoks'un 3 boy kadar gerisinden üçüncülüğe 4 numaralı Sufi sokulmaya çalışıyor. Sufi'nin hemen sağısında 3 numaralı Ultramar, 2,5 boy kadar geride 1 numaralı Fernando. Fernando'nun yarım boy kadar dışında 5 numaralı Baknel sırasıyla 1800 geçildi. Yaklaşık 3,5 boy farklı liderliğini 6 numaralı İhsan Sultan koruyor. 2 numaralı Grand Ekinoks ikincilikte 6 numaralı İhsan Sultan'ı takip ederken Grand Ekinoks'un sahasına 4 numaralı Sufi sokuldu. Sufi'nin 2,5 boy kadar gerisinde 3 numaralı Ultramar. Ultramar'ın 1,5 boy kadar gerisinde 1 numaralı Fernando, dışında 5 numaralı Baknel tek safkan gibi 1400 metre start yerine doğru gidiyoruz. 3 boy farklı liderliğini 6 numaralı İhsan Sultan koruyor. 2 numaralı Grand Ekinoks ve sahasındaki 4 numaralı Sufi farkı kapamaya çalışıyorlar. 2,5 boy kadar gerilerinde 3 numaralı Ultramar 4. yerini korurken Ultramar'ın sahasında 5 numaralı Baknel 5.liğe girdi. Sahasında 1 numaralı Fernando izliyorum. 1200 metre start yeri geçildi. Farklar biraz azaldı. 1,5 boy farklı liderliğini 6 numaralı İhsan Sultan koruyor. 2 numaralı Grand Ekinoks farkı daha da azaltmaya çalışıyor. Grand Ekinoks'un yarım boy kadar dışında 4 numaralı Sufi.
2,5 boy kadar geride 3 numaralı Ultramar sahasında Ultramar'ın 1 numaralı Fernando gelmeye çalışıyor. Fernando'nun da sahasında 5 numaralı Bakner sırasıyla 1000 metre start yeri geçildi. 1,5 boy farklı liderini 6 numaralı İhsan Sultan koruyor. Yine 2 numaralı Grand Equinox ve 4 numaralı Sufi Takas gibi 6 numaralı İhsan Sultan'ı kovalıyorlar. 1,5 boy kadar geride 800 geçirirken 1 numaralı Fernando dışında 3 numaralı Ultramar, bunun dışında 5 numaralı Bakner sırasıyla 600'e doğru geliyoruz. Bariyerinde 1,5 boy farklı liderini 6 numaralı İhsan Sultan koruyor. 2 numaralı Grand Equinox biraz ortaya doğru çıktı. Hemen dışında da 4 numaralı Sufi var. Bir boy kadar geride 1 numaralı Fernando dışında 3 numaralı Ultramar, 3 boy kadar geride 5 numaralı Bakner sırasıyla viraj dönüyor. Bariyer dibine yakın dönme avantajı 1,5 boy farklı liderini 6 numaralı İhsan Sultan koruma uğraşı içerisinde 2 numaralı Grand Equinox hamle yaptı, geldi. Onu yakaladı. Bunun dışından 4 numaralı Sufi, Sufi'nin dışından da 3 numaralı Ultramar koşuya ortak olmaya çalışıyor. Son 200'e doğru geliyoruz. İçeride İhsan Sultan, ortada Grand Equinox, Sufi, Ultramar 4 at başa baş mücadeleye girdiler. Orta kulvarda Grand Equinox dışında Sufi, onun dışında Ultramar. İhsan Sultan'dan kurtuldular. Ultramar, Sufi ön plana çıktılar. Grand Equinox üçüncüde kaldı. Asfak'ta Ultramar önde, bir baş bir boyun. Ultramar önde, Sufi geliyor ancak 65. Cumhurbaşkanlığı Kupası koşusunu 3 numaralı Ultramar kazandı. 4 numaralı Sufi ikinci, 2 numaralı Grand Equinox üçüncü, 1 numaralı Fernando da dördüncü oldu. Evet sayın yarışseverler, 65. Cumhurbaşkanlığı Kupası koşusunu 3 numaralı Ultramar Selim Kaya ile kazandı.
Cumhurbaşkanlığı Kupalı koşusunu Sadık Eliyeşil'in sahibi olduğu 3 numarayla koşuya katılan Ultramar, Jokey Selim Kaya ile kazandı. Sayın Cumhurbaşkanımız Sayın Ahmet Necdet Sezer, şimdi at sahibi Sadık Eliyeşil'e vekaleten Yönetim Kurulu üyemiz Sayın Necmettin Eliyeşil'e kupasını takdim edecek.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Sağ olun efendim. Çok çok teşekkür ederim.
Başbakan Yardımcımız ve Dışişleri Bakanımız Sayın Abdullah Gül, antrenör Veysel Bozdaş'a çiftini takdim ediyor.
Epey senedir almamıştık. Evet. Evet, sağ olun. Evet, evet. Teşekkür ederim. Evet efendim. Epey senedir almamıştık. Çok iyi oldu.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili Sayın Nevzat Pakdil de Jokey Selim Kaya'ya çiftini takdim edecek.
Çok güzel. Çok uzun hazırlandı ama tabii büyük hatalar var yani.
65. Cumhurbaşkanlığı Kupalı koşusunu Sadık Eliyeşil'in sahibi olduğu 3 numarayla koşuya katılan Ultramar, Jokey Selim Kaya ile kazandı.
Bugün nasip oldu. Evet. Çok mutlu oldum. Tamam mı?
Evet efendim, jokeyimiz ve at sahibimiz, antrenörümüz tebrikleri kabul ediyor.
Teşekkür ederim Sayın Bakanım.
Şimdi günün anlam ve önemini belirtmek üzere fotoğraf çekimine geçiyoruz.